Merhabalar, kanalıma Şebnem'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif hem de çok lezzetli bir tarifim var. Kupta tiramisu tatlısı tarifim olacak bugün. Hemen malzemelerimi size sayıyorum. Sütüm var. Nescafe, şeker ve bir su bardağı suyla ıslatacağım. Kedi dillerini ıslatacağım. Kahveli suyum var. 1,5 paket kedi dili bisküvitim var. 2 yemek kaşığı dolusu unum var. 1 yemek kaşığı dolusu nişastam var. 1 adet yumurta sarısı var. 1 su bardağı toz şekerim. 1 paket vanilyam ve üzerini süslemek içinse kakaom olacak. Ve tabii ki de içine koymak için 200 gram labne peynirim var. Hemen tarifime geçiyorum. Hemen 3 su bardağı sütümü, 3 su bardağı sütümü tencereme aldım. 1 su bardağı toz şekerimi hemen ekliyorum. 1 yemek kaşığı dolusu nişasta. 2 yemek kaşığı dolusu un. 1 yumurta sarım. Ben ocağımın altını yakıyorum. Altını yaktım. Güzelce karıştırmaya başlıyorum. Vanilyamı pişmeye yakın. Çok hafif ve çok da pratik bir tatlı oluyor. Mutlaka bunu yapmanızı isterim. Muhakkak deneyin derim.
Vanilyasını kaynamaya yakın ekleyeceğim. Labnesini de piştikten sonra mikserle hemen bir çırpacağım. Sonra kalıplarımıza, kuplarımıza dökeceğiz. Evet, kıvamını göstereyim. Pişiyor. Yavaş yavaş kaynamaya başladı. Hemen şimdi vanilyayı ekliyorum. Çabucak karıştırıyorum. Evet, kaynamaya başladı. Hemen şimdi bir paket 200 gram labne peynirimi atıyorum içine. Labne peynirimi de içine attım. Hemen hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Biraz soğuyacak. Soğuduktan sonra mikserle çırpıp kuplarımı alacağım hemen. Evet, soğudu. Ben öncesinde mikserle çırpmıştım. Orayı göstermedim ama bilginiz olsun, mikserle çırptım. Pürüzsüz bir hale geldi. Şimdi hemen kedi dili bisküvitlerimi önce bir kırıyorum. Küçük küçük halinde. Şöyle. Evet. Kuplarıma döktüm. Hemen tekrar son bir kez karıştırıyorum. Hemen az bir şey şöyle döküyorum.
Yeniden ikinci katlarını şimdi hemen ıslatıp koyuyorum. Evet, tekrar üst katına gezdiriyorum. Tiramisularım oldu. Şimdi en az bir 2-3 saat kadar dolapta bekleyecek. Dolaptan çıktıktan sonra üzerine kakaosunu vereceğim ve servis edeceğim. Evet, tatlım dondu. Güzel tiramisum dondu. Hemen üzerine kakaomu serpiyorum. Evet, bugün sizlere çok güzel kupta tiramisu tatlısı hazırladım. Üzerine de son olarak kakaomu ekleyip sunumumu yaptım. Şimdiden bu tarifimi deneyeceklere afiyet olsun diyorum. Videolarımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Hatta videolarımı da paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Haftaya yepyeni tariflerimle ve yepyeni lezzetlerle Şebnem'in Mutfağı'nda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.